sekizinci testin ilk sorusu. beş farklı torbada sırasıyla yirmi, yirmi beş, yirmi sekiz, otuz iki ve kırk adet bilye bulunuyor. Bazı bilyeler torbasından çıkarılıp diğer torbalara atıldığında tüm torbalardaki bilye sayıları birer ardışık sayı oluyor. Şunun altını çizelim. Buna göre en az kaç bilye çıkarılıp diğer torbalara atılmıştır? Torbalarda toplam, şunları toplarsak yüz kırk beş bilye olduğunu görürüz. Bizden istenen şu. Bazı torbalardaki bilyeler diğerlerine aktarıldığında ardışık bir sayı dizisi oluşması isteniyor. Yani torbalardaki bilye sayıları artık birer ardışık sayı olacak. Peki yüz kırk beş, beş torbaya nasıl dağıtılır? Şöyle yüz kırk beşi beşe bölersek yüz kırk beş bölü beş yirmi dokuz. İşte yeni oluşacak sayı dizisinin tam ortası yirmi dokuz olacak. Yani yirmi dokuz, şuraya yirmi sekiz, otuz, şurada yirmi yedi, burada otuz bir. Eskiden neydi? Bu torbada yirmi tane, bu torbada yirmi beş, burada yirmi sekiz, burada otuz iki, burada da kırk tane vardı. Bizden istenen yer değişen bilye sayıları. Şunu biraz kaydıralım. Yani bu eskisi, bu da yenisi. Peki şurada ne yapmış? Tam dokuz tane bilye yer değiştirmiş. Buradan dokuz tane. Şurada iki tane. İşte bu yer değişen bilyeler diğerlerine eklendiğinde yeni sayılar ortaya çıkıyor. Toplam on bir bilye yer değiştirmiş. Bu on bir bilye bakın. Burada yedi tane geldi. Artı yedi. Şurada artı üç, on yaptı. Şurada artı bir. Yani dengelendi. Buradan çıkanlar şuraya geldi. Demek ki en az on bir bilye çıkarılıp diğer torbalara atılırsa torbalardaki bilye sayıları birer ardışık sayı olur. Test sekizin ikinci sorusu. Ali elindeki beş kurşun kaleme karşılık Murat'tan üç tükenmez kalem aldığında elindeki kalemlerin toplam değeri seksen iki lira artıyor. Bir kurşun kalemin fiyatı yirmi beş lira olduğuna göre bir tükenmez kalemin fiyatı kaç liradır? Ali ne yapmış? beş kurşun kalem vermiş Murat'a ve karşılığında üç tükenmez kalem almış. Ne diyor burada? Bir kurşun kalem yirmi beş T L. Yani Ali Murat'a ne vermiş? Şöyle Ali ve Murat yazalım. Ali Murat'a beş çarpı yirmi beş T L'lik kalem vermiş. O da yüz yirmi beş T L. Demek ki Ali'den şuraya yüz yirmi beş T L gitti.
Murat'tan ne almış? üç tükenmez kalem. Sonuçta Ali'nin kalemleri seksen iki lira artıyor. Yani Ali'nin elindeki kalemlerin toplam değeri seksen iki lira arttığına göre aldı verdiğinden seksen iki lira fazlaymış. Demek ki üç T yüz yirmi beşten çıkarılınca seksen iki elde edilir. üç T eşittir yüz yirmi beş artı seksen iki, iki yüz yedi yapar. üçe bölersek altmış dokuz. Demek ki bir tükenmez kalem altmış dokuz T L'ymiş. Cevabımız C şıkkında. Bir turnuvadaki tüm oyuncularla birer kez oynayan Nuri'nin kazandığı maç sayısının dört katı, kaybettiği maç sayısının beş katına, berabere kaldığı maç sayısının üç katına eşittir. Buna göre turnuvada en az kaç oyuncu vardır? Nuri tüm oyuncularla birer kez oynamış. Kazandığı maç sayısının dört katı, kaybettiği maç sayısının beş katına, berabere kaldığı maç sayısının üç katına eşitmiş. Şimdi kazandığı maçlara G diyelim, yani galibiyet gibi analım. Bunların dört katı, kazandıklarının galiplerin dört katı neye eşitmiş? Kaybettiği mağlubiyet diyelim ona, yani M harfiyle analım. Bunların beş katına beş mağlubiyet eşittir berabere kaldığı maç sayısının üç katına. üç çarpı B. B de beraberlik. Bu tarz eşitliklerde payda eşitler gibi bir yöntem kullanabiliriz. dört, beş ve üç nerede buluşur? altmışta. dört ile neyi çarparsak altmış olur. Şurası on beş. on beş K. Mağlubiyet on iki K. beş on iki ile çarpsak altmış olur. Bu da yirmi K. Galibiyet, mağlubiyet ve beraberliği belirledik. Buradan on beş artı on iki yirmi yedi artı yirmi kırk yedi K maç yapmış. Nuri demek ki toplamda kırk yedi K maç yapmış. En az kaç maç olur? En az K yerine bir yazarsak en az kırk yedi maç. O halde cevabımız D şıkkı gibi görünse de değil. Çünkü Nuri de var. Nuri kırk yedi kişiyle maç yapmış. Kendisi de dahil ne olur? Toplamda kırk sekiz oyuncu vardır bu turnuvada. Cevap Edirne olacak. Bu değil. sekizinci testin dördüncü sorusu. Yavru çekirgenin beş sıçrayışta aldığı yolu yetişkin bir çekirge iki sıçrayışta almaktadır. Her biri aynı anda aynı noktadan ve aynı yönde yüz yirmi sıçrama yaptığında aralarındaki uzaklık yetmiş iki metre oluyor. Buna göre yavru çekirge bir sıçrayışta kaç santimetre ilerleyebilir?
Soruda önemli yerlerini altını çizelim. Yavru çekirgenin beş sıçrayışta aldığı yolu yetişkin çekirge iki sıçrayışta alıyor. Şimdi yavru çekirge bir sıçramada x kadar yol alsın, yetişkin ise y kadar yol alsın. Ne diyor? beş sıçrama yavruda beş çarpı x'lik bir yol demektir. Yetişkinde ise iki çarpı y kadar yol demek. Bunlar birbirine eşitmiş. Bu durumda x iki K, y de beş K uzunluğunda olur. Demek ki yavru çekirge her sıçramada iki K, yetişkin her sıçramada beş K yol alıyor. Bunları yazalım. X eşittir iki K, Y eşittir beş K. Ne diyor? Her biri aynı anda, aynı noktadan ve aynı yönde yüz yirmi kez sıçrıyormuş. Daha sonra aralarında yetmiş iki metre uzaklık oluyor. Bunu kabaca şöyle çizelim. Yavru çekirge sıçradığında buraya gelir, yetişkin şuraya gelir. Ve aralarında ne kadar? yetmiş iki metre mesafe kalıyor. Şimdi yavru çekirge her sıçramada iki K yol alıyordu. yüz yirmi sıçrama yaparsa iki yüz kırk K yol alır. Yetişkin ise her sıçramada beş K yol alıyordu. yüz yirmi sıçramada beş çarpı yüz yirmi altı yüz K yol alır. Şu arada ne kadar fark oluşur? üç yüz altmış K. Demek ki üç yüz altmış K ne eşitmiş? yetmiş iki metreye. Metreyi santime çevirelim. yedi bin iki yüz santim olur. Burada sıfırı sadeleştirdik. yedi yüz yirmi bölü otuz altı K eşittir yirmi olur. Bize ne sormuş? Yavru çekirge bir sıçramada kaç santim ilerler? Yavru çekirge iki K'ydı. iki çarpı yirmi toplam kırk santim ilerler. Cevap D şıkkında. Test sekizin beşinci sorusu. Belli sayıda takımın olduğu bir ligde her takım hem kendi sahasında hem de rakip takımın sahasında maç yapacaktır. Tüm takımlar birbiriyle maç yapmış. Her bir takım toplam elli iki maç yaptığına göre bu ligde kaç takım vardır? Burada her bir takım toplam elli iki maç yapmış. Şimdi örneğin A takımını ele alalım. A takımı hem kendi sahasında hem de rakip sahada olmak üzere toplam iki maç yapar. Yani her bir rakibiyle iki maç yapar. Birini kendi sahasında, bir rakip sahada. O halde A takımı bir rakibiyle iki maç yapıyorsa ve toplam elli iki maç yaptığına göre kaç rakibi vardır? elli iki bölü ikiden yirmi altı rakibi var. Şu halde ligde toplam A takımı ile beraber yirmi yedi takım vardır. Cevap C şıkkındadır.
Altıncı soru. Bir barajdaki suyun seviyesi her yirmi yılda bir bir bölü dört oranında yükselmekteymiş. iki bin on iki yılındaki su seviyesi bir buçuk metre olduğuna göre bin dokuz yüz yetmiş iki yılındaki su seviyesi kaç santimdir? Barajdaki su seviyesi bin dokuz yüz yetmiş ikiden başlayarak her yirmi yılda bir bir bölü dört oranında artıyor. bin dokuz yüz yetmiş iki sonra yirmi yıl geçiyor. bin dokuz yüz doksan iki, bir yirmi yıl daha iki bin on iki. Her yirmi yılda ne yapıyor? dörtte bir oranında artıyor. iki defa bir bölü dört oranına maruz kalmış. Yani iki defa dörtte bir oranında artmış. O halde başlangıca on altı x diyebiliriz. Şurası on altı x olsun. yetmiş ikiden doksan ikiye gelene kadar dörtte bir oranda artarsa, yani dört x kadar artarsa ne olur? yirmi x olur. doksan ikiden iki bin on ikiye gelene kadar yine dörtte bir oranda artacak. yirminin dörtte biri ne yapar? beş x yapar. beş x artacak burada. Ve iki bin on ikide yirmi beş x olacak. Demek ki yirmi beş x neye eşitmiş? Soruda veriliyor. bir buçuk metre. Santime çevirelim. bir buçuk metre yüz elli santimdir. Buradan da x eşittir altı bulunur. yetmiş iki yılındaki su seviyesi kaç santimdir? yetmiş iki yılında on altı x'ti. on altıyı şurada bulduğumuz x ile çarparsak altı ile doksan altı santim olarak buluruz. Cevap B şıkkındadır. yedinci ve sekizinci soruları aşağıda verilen bilgilere göre cevaplayalım. dört katlı bir apartmanın her katı boyanacaktır. Aşağıdaki tabloda bir işçinin hangi katı kaç günde boyadığı gösterilmiş. Tabloda demek ki sadece bir işçinin tek başına hangi katı kaç günde boyadığı veriliyor. Soruyu okuyalım. Bir işçi bu apartmandaki katları tek başına boyamaya başlamış ve birinci katı bitirmiştir. Daha sonra bu işçiye eş kapasitede beş işçi daha katılırsa geriye kalan katlar kaç günde boyanır? Tabloya bakalım. Bir işçi önce ne yapmış? İlk katı bitirmiş. Şurası bitmiş. Daha sonra bu işçiye beş işçi daha gelmiş eş kapasitede. Toplam altı işçi gibi oluyorlar. Önce bu işçi normalde diğerleri gelmeseydi tek başına kalan üç katı on sekiz günde bitirecekti. Bunu yazalım. O halde sonuca şöyle gidebiliriz. Bir işçi tek başına on sekiz günde bitirebiliyorsa altı işçi kaç günde bitirir? İşçi sayısı artarsa iş daha erken biter. O halde ters orantı vardır. Demek ki bir kere on sekiz, on sekiz eşittir altı x'ten x eşittir üç. Demek ki kalan katlar üç günde bitiyormuş. Cevap Bursa. B seçeneği. sekizinci soruda üç işçi ilk iki katı boyamayı bitirdikten sonra işçilerden biri işten ayrılıyor ve kalan işçiler boyamaya devam ederek işi bitiriyor. Buna göre apartmanın boyama işi toplam kaç gün sürmüştür? Şurada şöyle not alalım. üç işçi ilk iki katı boyamayı bitiriyor. Daha sonra işçilerden biri işten ayrılıyor. Kalan işçiler işi bitiriyor. Yukarıdaki tabloya dönerek soruyu orada çözmeye çalışalım şimdi. Soruda verilen bilgilere göre ilk iki katta üç işçi çalışıyordu. Daha sonra bir kişi ayrılıyor ve kalan katlarda iki işçi çalışmaya devam ediyor. Burada şuna dikkat edin. Tabloda verilen sayılar bir işçinin o katı kaç günde bitirdiği. Burayı şöyle düşünün. Bir işçi ilk iki katı dokuz günde bitiriyorsa bu bir işçi. üç işçi kaç günde bitirir? Ters orantı. Yani şöyle yapabiliriz. Bir işçi dokuz günde bitiriyorsa üç işçi kaç günde bitirir? Ters orantı gereği buradan üç x eşittir dokuz olur. Buradan x eşittir dokuz. O halde ilk iki kat, özür dilerim burada dokuz değil, x eşittir üç bulunur. İlk iki kat iki günde bitiyormuş. Bunu tutalım. Kalan iki kat iki işçi tarafından tamamlanacak. Aynı orantıyı bu şekilde kuralım. Bir işçi son iki katı yedi günde bitiriyorsa iki işçi kaç günde bitirir? Hemen yazalım. Şurada bir işçi on iki günde bitiriyorsa iki işçi kaç günde bitirir? Burada da ters orantı var. iki x eşittir on ikiden x eşittir altı. Demek ki son iki katta altı gün eklenirse buna toplam sekiz günde bitmiş olur. Şimdi soruya dönelim. Apartmanın boyama işi toplam kaç gün sürmüştür? İlk iki kat üç günde, son iki katta altı günde, demek ki toplam dokuz günde bitiyormuş. Cevap C şıkkı. Tabloda sanki bir şey yanlış yazdık gibi geldi ama bir bakayım yine de. Nerede? Evet. Biz doğru bulmuşuz şurada. İlk iki kat üç gün demişiz ama burada yanlışlıkla iki yazmışız. Şurası üç olacak. Doğrusu üç. İlk iki kat üç, son iki kat altı günde bitiyormuş. Toplam dokuz gün. Cevabımız C şıkkındadır.
dokuz, on ve on birinci soruları aşağıda verilen bilgilere göre cevaplayalım. Aşağıdaki tabloda bir ülkedeki bazı bakanlıkların iki bin on bir yılı bütçesi ve toplam bütçedeki payları yüzde olarak verilmiş. Adalet Bakanlığı kırk milyar T L. Şunlara T L yazalım. Ne olduğunu görelim. T L, T L. Bunlar da yüzde. yüzde on dört ve yüzde altı. Bakalım referans olarak nereye alabiliriz? Turizm ve Diyanet. Yani yüzde olarak verilenler toplam yüzde yirmi. O halde geri kalanları ne olur? yüzde seksen olur. Yani burada şöyle bir taktik uygulayabiliriz. Bu yüzde yirmi olana bir pay, yani bir P, yüzde seksen olana da dört P diyebiliriz. dört pay. beş payın birini eğitim, pardon turizm ve Diyanet almış. Geri kalanı da diğerleri almış. Burada Adalet, Eğitim ve Savunma Bakanlığı toplam ne kadar? kırk, altmış daha yüz, iki yüz seksen T L. iki yüz seksen T L neye karşılık geliyor? dört paya karşılık geliyor. Demek ki bir pay ne kadar yapar? yetmiş. Tüm bütçe ne kadardı? beş paydı. O halde beş çarpı yetmişten ne yapar? üç yüz elli milyar T L. Cevabımız da ne olur? Diyarbakır. dokuzuncu soruda bize tüm bakanlıkların toplam bütçesi sorulmuş. Biz kolaylık olsun diye pay pay verdik. Toplam bütçede beş pay oluyor. onuncu soru. Bütçeden Turizm Bakanlığı'na ayrılan para, Diyanet Bakanlığı'na ayrılan paradan kaç milyar T L fazladır? Tabloya geri dönelim. Ne bulmuştuk? Turizm ve Diyanet. Bunlar soruluyor. Şimdi turizm bütçeden yüzde on dört pay alıyor. Diyanet ise yüzde altı alıyor. Bunları ayrı ayrı bulacağımıza şöyle yapalım. Turizm Diyanet'ten sanki yüzde sekiz daha fazla pay alıyor gibi düşünebiliriz. Yani bütçenin yüzde sekizini bulacağız. Tek yapmamız gereken bu. Bütçeyi zaten biz üç yüz elli olarak bulmuştuk. Bunu da yüzde sekizini hesaplarsak sorunun cevabını bulmuş oluruz. Soruya dönelim şimdi. Evet, bütçemiz üç yüz elli milyardı. Bunun yüzde sekizini bulursak aradaki farkı bulmuş oluruz. üç yüz elli çarpı sekiz bölü yüzden şu sıfırı sildik. Sonuç şöyle yapalım. Şunu beşe, bunu da beşe bölersek yedi. Burası da iki. Şurasını sadeleştirirsek dört. yedi kere dört yirmi sekiz milyar daha fazla bütçe alır. Cevap Bursa.
Evet, on birinci soru. Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi, Turizm ve Diyanet Bakanlıklarına ayrılan toplam bütçenin kaçta kaçıdır? Tablodan zaten Turizm ve Diyanet'in tüm bütçenin yüzde yirmisini aldığını biliyoruz. Eğitim Bakanlığı ise onu hesaplayalım. altmış milyar T L idi. O zaman tüm bütçenin ne kadarını alır? altmış bölü üç yüz elli çarpı yüz. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Şu sıfır şunu götürür. on ile otuz beş beşe bölünür. Burada iki, burada yedi. Demek ki yüzde yüz yirmi bölü yedisini Eğitim Bakanlığı alıyormuş. Ne sormuş? Eğitim Bakanlığı'nın diğerlerine oranını sormuş. Kaçta kaçı demiş. O halde yüz yirmi bölü yediyi ne yapacağız? yirmiye böleceğiz. Buna bu sadeleşirse altı olur. Demek ki altı bölü yedisiymiş. Cevap D şıkkı.